Başınız bu tarafa gelecek. Yavaş yavaş.
Otoyolda kaza yapan otomobilin sürücüsüne ilk müdahale kamyon şoföründen geldi. Suni teneffüste kalp masajı yaptı.
E, kalp masajıyla suni teneffüs yaptık ama elimizden gelen bu. Gerisi artık e, sağlıkçıların bir de ilahi takdiri.
Feci kaza Kuzey Marmara Otoyolu'nda yaşandı. Ankara istikametine seyir halinde olan Bedrettin Çağatay Yılmaz idaresindeki araç, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetme sonucu bariyerlere çarptı. Çarpmanın etkisiyle çelik bariyerler yerinden söküldü. Ağır yaralanan sürücü Yılmaz'a bir kamyon şoförü suni teneffüs ve kalp masajı yaptı. Daha sonra olay yerine giden sağlık ekiplerince yaralı sürücüye dakikalarca kalp masajı yapıldı. Ancak çabalar sonuçsuz kaldı. Olay yerinde hayatını kaybeden Yılmaz'ın cesedi morga gönderildi. Araçta bulunan sürücünün eşiyle çocukları sağlık personelinin müdahalesinin ardından hastanelere kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesi bulunmuyor. Kütahya'nın Domaniç ilçesinde yaşanan trafik kazasında da iki kişi yaralandı. Nazmi İ yönetimindeki taksi Domaniç Tavşanlı Karayolu Sanayi Kavşağı'nda Selahattin U'nun kullandığı otomobille çarpıştı. Kazada yaralanan sürücüler sağlık ekiplerince Doçent Doktor Mustafa Kalemli Tavşanlı Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.